Okula gitmem demiş.
Yalan amına koyayım. Hafta içi Allah Allah. Hafta içi öğlen olmuyor. Neden acaba?
Şark, şarkının adı ne? Ee, veda mesajları hep yanlış yazılır yol boyunca şarkının adı. Ah lan.
Herkes bunları dinliyor. Bit bit ya. Yani ya bu bitler ne kadar tuttu ya. Bugün herkes şarkıyı bitli yapıyor ya. Bitsiz şarkı yok. Bütün şarkılar bitlenmiş. Ya baba hareketli şarkıda da aynı. Hüzünlü şarkıda da bit var. Artık böyle hani bir enstrümantal bir şey yok yani işin içinde. Abi Twitch'ten çıktı bu bit işleri. Nasıl yani Twitch'ten? Yok.
Alacaktım belki para vardır onda diye de. Ee, hiç bilmiyorum. Alemin kral ekmekçisi geldi. Yalnız bugün ekmek yediye kaymış abi. Normalde beşti, altıydı, bugün yedi. Sizin fırındakiler hiç çalışmıyor herhalde abi.
Neon ne haber ya oğlum he, ha, he abi. Ha? İyi, senden ne haber?
Bir şey sorabilir miyim?
Bilmem, sorabilir misin?
MacBook'la yazınca ne değişiyor?
Ya şey.
Yani
MacBook'un yazılımı ben... daha seri ya. Windows tabanlarda
Ha,
on kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Kesene bereket.
Hangi göbek? Neyse.
Lan!
Ne izletiyorsun ya bize?
Barış Y D B senin Allah belanı versin o. Orospu çocuğu Barış Y D B.
Kanka çok utandım.
Orospu çocuğu Barış Y D B ya.
Kaç yaşında kızı izlettiği şeye bak ya.
Oğlum şişe mi sokmuş araya?
Çok utandım.
Abicim şişe değil, kötü olan o, orada şişe yok.
Abi çok utandım şu an.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Kanka onu bunu boş ver de sen Western'a
İnanılmaz bir şey ya.
Değişik geliyor. Niye? Çünkü ağzının tadı aynı değil. Kardeşinle bölüşmekti mesela. Sonuncuyu kim yiyecek kavgasıydı mesela.
İyi dedi.
Ve süresi bitiyordu. Yani süresi bitmiyordu da ben yurt dışına çıkacağım falan, süresi biter. Dedim gitmem gerekiyor yoksa bir daha gidemem çünkü bu hafta full artı full doluyum. Ondan sonra gym'e gittim. Hiçbir sikim yoktu. O Arsenal forması aldım. Neden onu giymedim lan? Dur dur onu giyeceğim. Bir dakika. Ondan sonra gym'e... Ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz? Arap çık.
Bu eve gelen kavga ediyor, anlamıyorum ki. Ondan sonra cima o bu şu derken Flormar'a gideyim dedim. Şöyle yapayım dedim. Böyle yapayım. Sonra bir aklıma geldi. Geçen gözlük, bak gözlük takıyorum. Şey var ya benim. Eee, aksesuar olarak taktığım gözlük. Allah Allah yok nerede falan filan. En son bir fotoğraflara baktım dedim. En son nerede kaybetmişim? En azından bulayım. Evde yok. Ablaya soruyorum.
Bak çok açık ve net söylüyorum. Mitagor'un konuşması ardından Ezra'nın üç günü var. üç gün sonra yine gidip karanlıkla <laughs> hani benim annem büyü bakanı deyip bütün her şeyimizi, sülalemizi ötecek. üç günü var. Maksimum üç gün. Bu kadar adım gibi de yazıyorum bunu.
Ezri profesör nerede? Bizden puan kırmayı biliyordu. Nerede?
Çabuk çağırın. Tamam tamam ağlama, geçecek geçecek.
Bak şu camda, şurada şurada gördün mü? Bak şurada. Lazer kontrol edelim. Lazer yok. Ananı sikeyim. Işık tuttum suratına. bin bir Nizamettin, bin iki Nizamettin, bin üç Nizamettin, bin dört Nizamettin, bin beş Nizamettin, bin altı Nizamettin, on beş miydi on saniye mi lan? bin yedi Nizamettin, bin sekiz Nizamettin, bin dokuz Nizamettin, bin on Nizamettin. Kaç? on beş mi? on, bin, bin on bir Nizamettin, bin on iki Nizamettin, bin on üç Nizamettin, bin on dört Nizamettin, bin on beş Nizamettin. Oh gitmiş. Oğlum bu lazerci niye gelmiyor ya? Tamam görevimizi... Oh oğlum erken erken gidiyoruz lan, daha kırk beş dakika var ha.
Miley Cyrus'un da hayatı gerçekten çok zor. Çok Liam Hemsworth onu nasıl aldattı ama...
Eyvallah sağ olasın.
Yavşağa bak.
<laughs> Gider ayak gömçürdü çağrıya.
Ya, koparttı beni ya. Uğur abim diyebilir abi. Uğur abim benim. Abim der abi. Yemeğini yiyoruz on numarayla.
Ben yanlış mı görüyorum? Hepimiz aynı şeyi görüp kız var mı? <laughs> Mı oldu, bana mı öyle geldi?
Soruyorum, çaktırmadan sorayım dedim, anladın mı? Kız kardeşi var mı? Bakalım belki olmak ister misin diye de. Neyse konuyu değiştiriyorum şu anda.
Hocam ilk sorumuzla başlayalım. İstediğin çiftimize sorabiliriz.
O zaman Belgin Hanım'dan başlayalım ya. Merve
Kapım çaldı lan. Ne alaka? Bir şey söyledim mi ben? Aa.
Ben buna yumruk atardım. Ha, su mu içindeki? Oğlum o zaman Eray abi dikkat et, bardak dökülmesin. Aynen.
Ya amına koyayım ya.
Abi ülkenin adı bu.
büyük, biraz Büyük. Javs'tan on santim daha uzun olduğum belli olsun. Koy.
Tamam.
Senin boyun kaç?
Karadenizleri bir seksen altı.
Ya.
Senin kaç Javs?
Yorum yok.
Çok önemli. Tam bölüyorum içeriği.
Oğlum bir yetmiş beş değil misin amına koyayım? Ha, güzel.
Alper dayı senin için yüz dolar ödedim. üç gün önce ve sana ırk biliminden kafatası testi yaptırttım.
Hı, hı,
Ve TikTok'a çocuk attı.
Yes be!
Ve dayı
Teşekkürler. Ya Depiadro elli T L bağış yapmış. Ne var onun içinde? Hey demiş. Bunun içerisinde mandalina, zencefil, zerdeçal ve limon. Azıcık da su. Benimkisinde birazcık bal var. Budur efendim.
Birkaç R P yapan sağlam yani.
Ben özellikle Cenk Marazoğlu vardı. Tam bir gavat orospu çocuğuydu. Onu hiç sevmem. Sövmeyeyim daha. Javs'ın yanındayız. Kendi yayınımda söverim.
Topladım topladım.
Nerede?
Alo.
Alo. Ses.
Alo.
Alo, ben kurdum, hazır mısınız siz?
Ben indirdim oyunu, açtım.
Tamam. Bak sana bir kod atıyorum Ahmet. Orada.
Edit e-mail falan.
Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep.
Amını sikmeye geliyoruz Bayern. yedi tane atacağız, amınıza koyacağız sizin, rahat ol amını. Amını sikeceğiz senin, bekle geliyoruz. Bekle. Arkadaşlar ben kaçıyorum, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiler saygılar. Eyvallah. Ananı sikeceğiz senin Bayern.
Şöyle göstereyim. Ya bu da sanki yani telefonu soysan yani ne değişecek? Tövbe tövbe. Ne yapıyorum ben? Bunu ne yapabilirim? El hareketi çektim, gördünüz mü?
Üç, üç abone olduğun için sen adamsın. Sen var ya adamsın. Sen adamın dibisin.
Hadi dinliyoruz.
Ben seni çok sevdim.
Ben de seni sevdim valla.
Ee, şey şarkının ismi ben seni çok sevdim.
<laughs>
Anladın mı? Hayatımda iki kişi var tahammül edebildiğim. Onun dışında herkesin çok kötü niyetli, çok bir şeyler için gösteriş yaptığını, bir şeyler için çıkarı olduğunu falan düşünmeye başladım ve tahammül seviyem bittiği için aslında öyle gözüküyor. Onun dışında ben çok hala enerjik ve hala aynı kişiyim yani. Nehir iyisin he. Artık hiç umurumda değil ya. Story bile izlemiyorum artık, anladın mı? İnsanların çünkü sahte geliyor böyle. Bu arada